Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sayın Genel Başkan Yardımcım Metin Ergun Beyefendi'nin büyük isabetle dile getirdiği tarımımızla ilgili bazı hususların üzerine ben de ilaveler yapmak istiyorum. Özellikle Tarım Bakanlığı ile ilgili bazı tespitlerde bulunmak istiyorum. Bugün maalesef son derece zor durumda olan süt inekçiliği, besicileri, süt inekçileri ile ilgili bazı tespitler yapmak istiyorum ve artı kangren haline gelmiş adeta bir tefeci mantığıyla çalışan Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nin sorumlu yapısıyla ilgili, sorumlu başkanıyla ilgili de bazı tespitlerde bulunmak istiyorum. Muhterem Genel Başkanımız Meral Akşener Hanımefendi'nin çok uzun zamandan beri üzerinde sıklıkla durduğu stratejik sektör tarım. Yani biz tarımı ülkemizin en stratejik sektörü olarak görüyoruz. Savunma sanayi sektörü ne kadar stratejikse belki tarım sektörü, tarım, gıda güvenliği ondan çok daha stratejik. Allah korusun bu kafayla gidersek biz kıtlığa mahkum ülkeler arasına girebiliriz. Çok temel gıda maddelerimiz şu anda ithalata mahkum. Bundan önce dolarımıza güveniyorduk. Dolarımız var, ithalat yaparız diyorduk. O zaman da söylüyorduk ki dolarınız olmazsa ne yaparsınız diye. Bugün gördük ki pandemi sonrası dolarımız yokmuş. Yani bu şekilde öğrenmek istemezdik. Dolarımız yokken ithalat yapmanın zorluklarını biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinin en kötü ekonomik buhranını yaşıyoruz. Merkez Bankası'nın ilk defa eksi rezervlerde olduğu bir dönem yaşıyoruz. Pek çok değerin ilk defa açık verdiği bir dönemi yaşıyoruz. Aynı anda açık verdiği bir dönemi yaşıyoruz. Ve bugün dolarınız olsa bile pandemi şartlarından ötürü ülkelerin ihracat yapmamalarından dolayı, kendi gıda güvenliklerini öncelikli tutmak istemelerinden dolayı da istediğiniz ürünü istediğiniz ülkeden ithal edememe sıkıntısıyla karşı karşıyasınız. Sayın Genel Başkan Yardımcımızın buyurdukları gibi 2007'leri yaşar haldeyiz şu anda. Nedir 2007'ler? 2007 yılında yine böyle bir süt krizi olduğunda, süt fiyatlarının çiftçiyi korutmadığı, kurtarmadığı bir dönemde ki süt çiftçi için şunun için önemlidir, günlük nakit akışını sağlar. O nakit akışıyla da çiftliğini çevirir. Küçük, orta ölçekli çiftçi veya köylü diyelim, ahırının masraflarını, evinin masraflarını çevirir. Fakat bugün süt fiyatları çok uzun zamandır büyük ihmal neticesinde Süt Birliği'nin, Süt Konseyi'nin içindeki bazı Çıkar çatışmalarından, çıkar hesaplarından dolayı süt fiyatlarını bir türlü belirleyemediler ve neredeyse senelerdir enflasyonla karşılaştırdığımız zaman aynı değerde kalan, hatta daha geriye gelmiş bir fiyattan bahsediyoruz. Ve yeni açıklanan fiyat hiçbir şekilde çiftçinin yüzünü güldürmemektedir. Çiftçiyi kar ettirmekten son derece uzaktır. Yani diyorlar ki ölme, yaşa ama bu kadar kalsın. Sen bana lazımsın, ölme, yaşa ama sen daha fazla da yüzün gülmesin. Bugün 2007 diyoruz. 2007'de ne olmuştu? Yine böyle bir süt krizinde çiftçiler süt ineklerini keser hale gelmişti. Ve kestikleri için de hayvan sayısında çok ciddi düşüşler olmuştu. Ve Türkiye'deki damızlık hayvan arz imkanları olmadığı için de ithalat yapılması icap etmişti. O gün yapılan ithalatı makul karşılayabiliriz. Evet, çünkü ülkenin çok ciddi bir sorunu vardı ve bu sorunu çözmek lazımdı. Fakat Tarım Bakanlığı ve çevresi, bugün tarımı idare edenler ki onlar mı idare ediyor yoksa onlar idare mi ettiriliyor, bunu da sormak lazım. Bu kadar ithalatı seven, bu kadar millilikten uzak bir kadronun <clears throat> böylesine stratejik bir sektörün bakanlığını idare etmelerinden dolayı son derece büyük üzüntü duyuyorum. Tarım Bakanlığı'nın idaresini bugün milli diyemezsiniz. Yerli olabilirler ama milli diyemezsiniz. 2007'de başlayan, 2008'de başlayan bu ithalat hamlesi iktidar mensuplarının hoşuna gitti. Çevresinin de hoşuna gitti. Çok tatlı paralar kazanıldı. Ve o günden bugüne bu ithalat bir türlü durmadı. Son 10 senelik ithalat rakamını ben size vermem gerekirse son 10 senede sadece hayvan ithalatına 8,5 milyar dolar harcandı. Düşünebiliyor musunuz? Ovaları, meraları bomboş olan bir ülkede ve de bu kadar verimli güneşi, toprağı, suyu, doğası olan bir ülkede 10 senede 8,5 milyar lirayı yurt dışına harcıyorsunuz. Neden? Çünkü üretimden uzaklaştırmışsınız bilinçli olarak çiftçiyi. Biz 90'lı yıllarda Avrupa Birliği ile pazarlıklar yaparken baklagilleri bir koz olarak kullanırdık. Baklagiller bizim elimizde masada bir kozdu ve o pazarlık unsuruydu. Bugün baklagil ithal ediyoruz biz. Bugün baklagillerle biz Avrupalıların karşısına kuvvetli çıkıyorduk. Bugün baklagil ithal eden bir ülke haline geldik. Bu konuda daha çok söyleyecek sözler var. İthalatı geçtiğimiz Tarım Şurası'nda bitireceklerini söylemişlerdi. Sayın Cumhurbaşkanı nezdinde hem de bu söz verilmişti. Ama hala çok ciddi manada ithalatlar yapılıyor ve limanlarımıza yüz binlerce hayvan giriyor. Muhterem Genel Başkanımızın çok güzel bir artık gelenek haline getirdiği bir adeti var. Her grup toplantımızda sektör temsilcilerini milletin kürsüsüne çıkarıyor.
Geçtiğimiz haftalarda çok uzaklarda değil, Türkiye'nin herhangi bir ücra köşesinden değil, Ankara'dan bir çiftçi kardeşimiz geldi. Besici bir çiftçi kardeşimiz. Ve Ankara'da bile ne kadar büyük sıkıntılarla bu işi yaptıklarını anlattılar. Lütfen o videoyu seyredin. Oradaki söylenenleri dikkate almanızı rica ederim. Bunun yanında daha fazla vaktinizi almayayım. Tarım Kredi Kooperatiflerine değinmem lazım. Tarım Kredi Kooperatifleri biraz önce de söylediğim gibi bir tefeci mantığıyla çalışan kurumdur. Son derece yüksek faizlerle Ziraat Bankası'ndan satın aldıkları kredileri son derece yüksek faizlerle çiftçiye satan bir kurumdur. Hiç de insafı yoktur. 2017, 2018, 2019 yıllarında verdikleri çok yüksek faizli krediler katlana katlana bugün altından kalkılmayacak boyutlara gelmiştir. Tarım Kredi Kooperatifleri buna karşılık herhangi bir kolaylaştırma yoluna gitmemiştir senelerdir. Borçların yapılandırılması sırasında, SGK borçları, vergi borçları ve diğerlerinin yapılandırılması sırasında biz hiç şüphesiz çiftçi borçlarının yapılandırılacağını düşündük. Hatta belki daha da onlara daha fazla ihtimam gösterilerek faizlerinin silinip 2 sene ödemesiz 5 yıla yayılabilecek bir çiftçi borcu yapılandırılmasının da sektörü kurtarması için elzem olduğunu düşündük. Fakat heyhat, bütün herkesin borçları yapılandırılırken çiftçi borçları görmezden gelindi. Sormak isterim, bu iktidar çiftçi düşmanı bir iktidar mıdır da çiftçileri yok sayıyor, tarım sektörü diye bir sektörün olmadığını düşünüyor. Bu olacak bir iş değil. Çok büyük bir şekilde çiftçilerimiz, sektör rencide olmuştur. Ben de bir çiftçi ailenin çocuğu olarak hepimiz rencide olduk. Devletin şefkat elini bu borç içinde tarlasını ekemeyen, ahırına hayvan sokamayan çiftçilerimize uzatılmasını beklerdik devletin şefkat elinin. Bugün yeni çıkacak torba yasaya bir yapılandırılma eklenmesi için uğraş veriyoruz. Çiftçilerimizin biz dertlerinin farkındayız, biliyoruz ve bu iktidarın da çiftçilerin dertlerini çözmek mecburiyetinde olduğunu da her fırsatta söylüyoruz. Torba yasaya bu yapılandırma çalışmalarımızın olduğunu öğrenen Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Başkanı ve ekibi bunun önüne geçmek için bir ön alma teşebbüsünde bulundu ve borçları yapılandıracağını söyledi. Son derece mantıksız, bu kadar sıkıntı içinde olan çiftçilerin borçlarının daha da katlanacağı, faiz silmeden faizi faizle ödetecek ve çok kısa vadeli bir yapılandırma planı açıkladı ki faiz oranlarını da açıklamadan.
Ve yine bu kişi Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya gelmek isteyen çiftçilerimizin, protesto amaçlı ve Sayın Bakan'la görüşmek isteyen çiftçilerimizin görüşmelerine engel olmaya çalıştı. Biz devletimizin, ülkemizin huzurundan yanayız. Hiçbir şekilde bir huzursuzluk çıkmasını tabii ki istemeyiz. Burada da emniyet görevlileri önlemler almışlar, duyuyoruz. Çiftçiler aranmış. Gelmeyin, siz bir yetkili gönderin, görüştürelim demişler. Olabilir. Randevu alındı. Sayın Bakan'la randevu alındı. Fakat Sayın Bakan bu randevuya gelmedi. Sayın Bakan Yardımcısı Hadi Bey bu randevuyu kabul etti. Çiftçi temsilcilerini kabul etti. Fakat orada sürpriz bir konuk daha vardı. Toplantının ortasında Tarım Kredi Kooperatifi Genel Başkanı eski AK Parti Milletvekili Fahrettin Poyraz da bu toplantıya katıldı. Hangi münasebetle, hangi sebeple katıldı bilinmiyor. Tarım Bakanlığı'yla çiftçinin birebir yüz yüze görüşeceği, aralarındaki bir sorunu konuşacakları bir toplantıydı. Ve Sayın Fahrettin Poyraz bu toplantıda çiftçileri sabote etti. Çiftçilerin onurunu kırdı. Ve o toplantının sonuçsuz kalmasına sebep oldu. Kimdir Fahrettin Poyraz? Demin de dikkatinize sunduğum gibi eski AK Parti milletvekilidir. 2017'de atanmıştır ve usulsüzce atanmıştır. Protokollerin dışında usulsüzce atanmıştır. Kendisi şu anda kanunsuz, usulsüz, kurallara uygun olmayan atanmış bir genel başkandır. 2017'deki insan kaynakları protokolü hiçe sayılarak atama yapılmıştır. 4 yıl yüksekokul mezunu olması gerekirken 8 yıl bir kamu kuruluşunda veya bu kurumda Tarım Kredi Kooperatifinin çalışması gereken bir kişi olması gerekirken bunlar hiçe sayılarak son derece pervasızca her zaman yapıldığı gibi kimseyi umursamadan, kural tanımadan bu atama yapılmıştır. Bu atama yapıldıktan sonra Tarım Kredi Kooperatiflerinde son derece şaibeli, soru işaretleri uyandıran işlemler yapılmaya başlanmıştır. 2019 yılında bizim İYİ Parti olarak yaptığımız itirazlar sonucunda Fahrettin Poyraz'ın durumu kurtarılmak istenmiş ve bu uygulama, yönetmelik diyelim, kusura bakmayın, yönetmelik değiştirildi ve Fahrettin Poyraz'ın durumuna göre yenilendi. Fakat değiştirilen yönetmelik geriye işlemez. 2 sene boyunca Fahrettin Poyraz kanunsuz, hukuksuz başkanlık yapmıştır. Bugün hala o kurumun başkanı olarak biz kabul etmiyoruz. Çiftçiler de kabul etmiyor, tarım sektörü de kabul etmiyor. Fahrettin Poyraz'ın keyfi uygulamalarından dolayı Tarım Kredi Kooperatifi Merkez Birliği ve iştirakleri son derece şaibeli işlerin içindedir.
Sizleri gazeteciler olarak rica ediyorum. Tarım Kredi Kooperatiflerinin içini araştırın. Gübretaş diye bir firma var. Borsaya kote bir firma var. Gübretaş'ın borsa hareketlerini bir araştırmanızı rica ederim. Gübretaş'ın içinden insider trading dediğimiz içeriden işlem yapılıyor mu yapılmıyor mu araştırmanızı rica ederim. Yönetim kurulunda kaç tane AK Partili var, kaç eski milletvekili, kaç yönetici var araştırmanızı rica ederim. Bunlar çok önemli konular. Bunlar mühimsememiz gereken konular ve buna benzer bir takım farklı devletimizin işleyişinde konular var ki biçimi hiç farklı değil. Belki rakamlar daha farklı, bazılarında çok daha devasa, çok daha büyük. Fakat işleyiş şekli aynı. Tarım Kredi Kooperatiflerinin bu keyfi ve çiftçiyi bitirmeye dönük uygulamalarına son vermesini buradan rica ediyorum, çağrıda bulunuyorum. Ve çok değerli Türk çiftçilerine de buradan çağrımızdır. Sizin sorunlarınızı biz kendi sorunlarımız, namus borcumuz olarak biliriz. Sizlerin sorunlarını çözene kadar inşallah hiç susmayacağız. İktidara geldiğimizde de öncelikli sektörümüz tarım sektörüdür. Bunu da buradan sözünü verelim. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sorularınız olursa cevaplamaya da hazırız efendim.